Herkese yeni bir günden hayırlı, mutlu, huzurlu, dolu dolu bir gün diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Size şöyle balkonumda bir açılış yapmak istedim. Bugün okul, okula benim evim daha doğrusu şurada ya okul. Şurası. Okula yakın olduğu için her yerde çocuk gürültüsü var. Bilmiyorum bunlar neden erken çıkmışlar, nereye gidiyorlar anlamadım yani. Bugün yarım gün mü bir şey var. Size şöyle bir açılış yapmak istedim. Bakın bütün ağaçlarımız da kesildi. Hemen hemen bitti yani burası. Güzel oldu, açıldı. Şu kısım var ya, orası da bizim mangal yapma köşemiz. Birisi de masa koymuş. Güzel olmuş. Bakın size şuradan şu tarafı da bir göstereyim. Burada kreş. Benim evimin arkasındaki kreş. Bakın çocuklar dışarıya çıkmışlar, oynuyorlar. Hava da soğuk. Ben de evdeyim. Gün içerisinde evde vlog çekeceğim bugün. Dışarıya çıkmıyorum çünkü dün de çıkmadım. Dün bir içerik bulamadım. Bugün de aslında yok ama şöyle bir başlayayım vlog dedim. O zaman gün içerisinde tekrardan görüşürüz. Şöyle çiçeklerime biraz su vereyim. Ha bu arada size şunu da göstereyim. Bu ağaç avokado ağacı. Zaten e, şuradan belli oluyordur o çekirdeğinden kocaman. O bilmiyorum öyle e, şeye çık, toprağın içindeydi aslında ama sonradan ortaya çıktı. Bu çiçeği de arkadaşım ne deniyor oraya? Bir büyük bir toptancıda çalışıyor. Oradan almış bana sağ olsun. İki tanesini de. Ne olduklarını bilmiyorum isimlerini. Bunu da eşime arkadaşı hediye etmişti iş yerinden. Bu da çok güzel. Şöyle şu tarafa gidelim sizle beraber. Orkidelerim. Vazgeçilmezlerim. Çok seviyorum ben orkideyi. Her birisi hediye zaten. Bir mevsim açıyorlar. Sonra tekrardan geri kapıyorlar. Bilmiyorum ya. Orkideyi ben en sevdiğim çiçek orkide diyebilirim size. Çıktıkları zaman zaten size göstereyim. Suyum bitti. Ben gidip tekrardan alayım. Şimdi bir de lavaboları ciflemek istedim. Zaten günlük yapıyorum. Bu arada söyleyeyim, bu benim yaptığım haftalık bir temizlik değil. Bu günlük. Yani çünkü evde çocuklar ve kalabalık olarak yaşadığımız için mecburen günlük lavaboların ve klozetlerin temizlenmesi gerekiyor. Şimdi ben buraları bir temizleyeyim.
Tekrardan görüşürüz. Evet, en son olarak da şöyle birkaç tane fıs fıs sıkıyorum. Bu normal ev spreyleri gibi değil. Buradan aldım. Aynı parfüm gibi, norm-, kullandığımız parfümler gibi çok hoşuma gidiyor. Bunu da sıktıktan sonra şimdi doğru mutfağa geçelim. Bakalım neler yapacağız. Evet. Ben mutfağıma geldim. Şöyle bir karar verdim. Elmalı turta yapayım diye. Çünkü dört tane elmam vardı. Şöyle elmalarımı ve cevizleri, biraz toz şeker ve e, neydi bu? Aa, İsveççesi kanal, tarçın. Tarçınımı da şöyle küçük bir tencereme aldım. Onlar orada pişerken diğer tarafa da hamurumu koydum. Malzemelerini şöyle göstereyim size. Ee, internetten bulduğum tarifi deneyeceğim. Çok güzel olduğunu söylüyorlar. Çünkü yorumları okudum. Ee, bütün malzemeleri hamur yoğurma makinesine koydum. Şöyle çalıştırayım. O kendi kendine yoğur-, yoğurana kadar ee, ben de biraz dinleneyim içeride. Evet güzel dostlarım. Benim hamurum şöyle yoğruldu. Gördüğünüz gibi. İç harcım da pişti. Şimdi ben turta için kalıbımı aldım. Şöyle öncelikle söyleyeyim. Tır-, e, yüzüklerimi çıkarttım. Ellerimi sabunladım. Şöyle de göstereyim. E, turta kalıbımın içini de yağladım. Şimdi hamurumu açıp kalıba koyup şekil vereceğim. Şöyle hamurun bir beze büyüklüğünde alıyorum. E, bunu okla merdane ile açacağım burada. Sonra kalıbıma yerleştirip şekil vereceğim. kırk santimlik bir hamur açın diyor. Ben de onun için ince bir hamur açmaya çalışıyorum. E, hamur kolay açılıyor. E, tam kıvamında olmuş. İnternetteki bilgiler doğru yani. Bazen çünkü tutmuyor tarifler. Yanlış verebiliyorlar. Ben bunu yapıp şeklini verdikten sonra tekrardan görüşürüz.
Evet, turtamın son hali böyle. Şimdi ben bunu önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırına göndereceğim. Yaklaşık diyor otuz otuz beş dakika pişecek diyor arkadaşlar, dostlar. Ee, bir bakalım bakalım. Piştikten sonra görüşürüz.
Evet, turtam pişerken ben de şöyle köşeme oturdum. Ee, Ramazan'daki hatimimi okuyayım dedim birazcık. Turta piştikten sonra tekrardan görüşürüz o zaman. Evet güzel dostlarım. Şöyle size turtamı çekiyorum. Turtam hazır. Görünüşü gördüğünüz üzere çok güzel oldu. Tadı nasıl bilemiyorum ama denemek lazım. Ee, bunun üzerine İsveç'te vanilya sosu var. Şöyle size göstereyim hatta. Bir saniye. Neredeydi o? Ha, şurada.
Şöyle Marşan markası vanil sos. Ee, İsveçliler turtayı çok yapıyorlar. Bakın burada resimde de var zaten. Bu sostan yapacağım ben. Bunu katı, süte katıyorsunuz, soğuk süte karıştırıyorsunuz. Sos zaten hazır. Bunu yapacağım üzerine de akşam. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Sizlere de tavsiye ederim. Çok güzel duruyor. Bilmiyorum nasıl ama tadı. O zaman ben artık vlogumu sonlandırmak istiyorum müsaadenizle. Ee, yemek olarak yemek yapmadım. Evet, belki soran, merak edenler olacaktır. Eşim spagetti istedi. Spagetti yapacağım. Ee, yanına da şey almıştım. Karnabahar almıştım. Onu kızartacağım. Zaten dünden kalan kızartmam da var karışık. Karnabaharı dün kızartmayı unutmuşum aslında. Onun için bugün kızartacağım onu. Benden bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Her birinizi ayrı ayrı Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.